Merhaba arkadaşlar, bugün size böyle ateşlenir admin hareketiyle karşılamak istedim. Işıkları açalım. Evet arkadaşlar, bugün P K X D'de arkadaşlar, ben P K X D'de bir tatile gidiyorum. Çünkü arkadaşlar P K X'de bir yer gördüm. Biliyor musun bilmiyorum. Bu arada yeni güncellemeden, pardon yeni spor, yani yeni şeylerden haberiniz var mı? Yeni geldiler arkadaşlar. Bildiğiniz üzere şurada indirimlerde e, siber siber paketi var. Siber arkadaşlar süper dünyayı hatırladım. Her neyse arkadaşlar, burada bir tane süper kedi sadık dostu var. Burada da süper turuncu kıyafet var mı? Yani ben çantasını beğendim. Arkadaşlar bir saniye ya. E arkadaşlar ben o kadar şey görmüştüm. Moru görmüştüm süper paketinin. Hala getirmedim admin. Neyse arkadaşlar, getireceğim derse getirir. Bu kıyafet gibi mesela veya o ev gibi. Ee, arkadaşlar burada ne ara ağaç vardı? Ve ağaçlar dökülüyordu. Neyse yeni gelmiş herhalde süper paketiyle beraber. Evet arkadaşlar. Ve tatile beraber hazırlanacağız. Şimdi arkadaşlar ben bunları valize koyuyorum. Bu üstümdekileri. Çünkü arkadaşlar bunlar çok. Bir de bunu alayım. Belki böyle eğlence böyle olur. Yok bunu almayayım. Çok ay gider. Ay bunu alayım. Sonra bunu alayım arkadaşlar. Ben bazen giyiyorum bunu. Bu da belki arkadaşlar geceleri orası gerçekten çok soğuk oluyormuş. Öyle dediler yani. Ben bilmem. Heh. Tamam arkadaşlar, bu da pijamam. Altına şunu alayım, sonra bunu alayım, sonra bunu alayım. Yani sonra üst olarak şunu da alayım, bunu da alayım. Bunu almayayım. Ay bu arkadaşlar buldum buldum buldum. Buldum buldum. Bir de şunları alayım. Tamam. Bu kadar yeter. Yani sadece iki gün kalacağım P K X D'deki yeni açılan yerde. E bir tane daha kıyafet, bir tane daha pijama alalım.
Pijamada arkadaşlar ben bir tane benim bir tane pijamam vardı. Pijama kombinim vardı tatlının. Arkadaşlar burada haberiniz var mı bilmiyorum ama çikolata gitti. Sepet terk etti. Her neyse. Evet, nerede? Bu muydu? Yok buydu. Arkadaşlar sadece bu gözlüğü götürüyorum. Çünkü bu gerçekten yaz. Evet arkadaşlar ve ya arkadaşlar bu olmadı sanki. Evet. Bir de bunu götürüyorum. Arkadaşlar şimdi yani böyle aç apaçık böyle terletik saçlı gidilmez. Ben hemen bir motor çıkartıp kuaföre gideyim. Yeni gelen motordan. Yani alsaydınız yani. Arkadaşlar böyle hatalı da gidebiliyorsunuz çünkü hızlı. Böyle. Merhabalar, şey burada fiyatlar düşmüş. Arkadaşlar YouTube'da işte öyle fiyatlar düşüyor. elli bin düşürüyor mu? Kuşlar zaten elli bin sıfır T L olur. elli bin bile yapmam ki. Hı. Ya ben böyle saç beğenmedim. Takı toka takmayın. Şey arkada eski saçıma dönebilir miyiz? Ya saçımın rengine ne oldu ya? Şey bir de şöyle ben bir yaz tatili şey istiyorum. Ya bu ne? Hiç yakışmadı. Gerçekten ben şey birazcık ya saçı saçımı kel yaptılar arkadaşlar ya. <laughs> Ya şöyle yapın, evet. Arkadaşlar böyle olacağım. Böyle mi olsa? Yok böyle. Ya saçımın rengini değiştirdiler ya. Be. Ya biraz daha şöyle olamaz mı? Yok. Tamam böyle olsun. İyi. Tamam arkadaşlar saçımı uzattım. Merhabalar ben. Ee, şey önce böyle saçımı değiştirdim. Sonra yeniden eskisine çevirdim. Sonra yine değiştirdim. Sonra yeniden beğenmediğim için eskisine çevirdim. Sonra saçımı boyattım. Sonra bir sürü saç stili denedim. Hiçbiri olmadı. Evet, kaç bin tuttu acaba? Yani kaç T L bin bile tuttuğunu sanmıyorum. Yani sonuçta elli bin indirim. What? Arkadaşlar el, hani en elli bin indirim var pardon.
Evet, elli bin indirim var.
E, e, elli bin tuttu diyorsunuz.
yüz bin harcamışsınız baya ya.
Ya of. Abim arabam lazım. Abime iki yüz bin vardı. elli bin olur.
Ben para sorması. Alo abi. He. Arkadaş. Ne yapacağım? Şey abim öder ya. Abim öder şey. Abim gelecekmiş, tamam tamam. Arkadaş. Ay zor durdum. Umarım abim ödemeye başlar. Başarı yoksa bizi yani abimle bile söyleyebilirler. Evet arkadaşlar, hemen gidip arkadaşlar yaz tatili bir şeyleri almamız lazım. Çünkü ben yaz tatili bir şey almadım. Hemen arkadaşlar alalım. Ve arkadaşlar burada önce mısır paketi var. Ben Kleopatra'yı aldım pardon da yani. Admin neden hala burada tutuyorsun? Ben aldım. Ayakkabısı yok diye mi? Oo. Oha ayakkabısı çok iyi, o yüzden tutuyormuş. Hem ben onu paketten çıkarırım admin, lütfen satma ya. Ya admin bak. Admin, admin. Buna benzeyen bir tane mor paket gelecekti. O nerede? Ben onu bekliyorum. Öf ya. Arkadaşlar getirmeyecek öyle yani. Evet arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar ateş gibi yanıyorum. Arkadaşlar burada sonraki videomda Mert onun pet oldu. Umarım bir şey yapmaz. Her neyse. Arkadaşlar iyi önce arkadaşlar. Yani şuradan bir şeyler almam lazım. Sonra içecek falan alacağım. Bakalım geldi mi? Bazen vermiyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ya ben bir teşekkür ederim. Bir tane de bu kola. Evet arkadaşlar. İsir ay pardon parasını ödemedim. Artık bunun parasını öderim herhalde. Merhabalar, şey ben şey almıştım. Ee, iyi önce üç tane beş tane Hindistan cevizi tutuyor. üç tane bundan almıştım. Bir de beş tane kola, bir de iki tane mavi çay. Evet, kaç lira tuttu? Ya arkadaşlar burada her tarafta neden? Yani tamam burası daha ucuz. Buraya teşekkür ediyorum. Ya otuz bin şimdi alma seksen bin şey yapsam. yüz yirmi bir kanal benim gibi olur. Ta, şey abim ödeyecekmiş ya. Abim öder yani. Ee, öder. E şey abim birazdan gelecek. Evet öder öder öder. Öder o. Sonra etmeyeyim. Oh be arkadaşlar zor durdurdum. Gerçekten zor durdurdum. Ay ya abim ödeme. Abim ödeyeceğini bile bilmiyor ki. Her neyse.
Ar- Arkadaşlar bu arada size bir tane bak göstereyim. Lena. Şimdi arkadaşlar buraya çeviriyorsunuz. Sonra şöyle aç açıyorsunuz, gidiyorsunuz. Ee, terk ediyorsunuz Lena'yı. Öyle yapıyorsunuz. Şuraya kadar geldiğinizde bırakıyorsunuz. Lena'nın arkası da ama yaklaştığınızda size bak. Arkadaşlar aa arkadaşlar ya ben unuttum şapkayı. Valizi hemen, ay, valizi açmak çok zor arkadaşlar. Bir daha kapatmayın. İlk başta bunu alacağım. Sonra bunu alacağım. Sonra bunu alacağım. Ee, sonra bunu alacağım. Sonra bunu alacağım. Sonra ay bunu almayacağım. Ay. Sonra bunu alacağım. Sonra bunu alacağım. Sonra bunu alacağım. Sonra bunu alacağım. Sonra bunu alacağım arkadaşlar. Bunu alacağım. Ay çok güzel. Bunu da alacağım. Bunu da alacağım. Bunu da alacağım. Ay, bir de bunu alacağım. Bir de bunu. Kulaklık da alacağım. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Küpe alacağım şöyle. Bir de bunu alacağım. Öyle. Tamam. Ay arkadaşlar saat kaç bakayım? on dokuz. Tamam. Dur. Yok yirmiymiş. sekiz. Lan gerçek saat. Neyse. Arkadaşlar şimdi pet şeyine verip bekle. Araba, özel şoförümü bekleyeceğiz. Arkadaşlar çünkü sadece buraya gelebiliyor. Şurada bekleyelim. Arkadaşlar petleri anlayamıyorum. Burası gayet güzel. Neden laf ediyorlar? Alo? Ne? Siz ciddi misiniz? Olamaz. Boşuna buraya girmişim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün geç bugün gelemezmiş yani. O yüzden biz artık motorumuzla mı gidelim araba. Ama arabamız çok, keşke yeni araba alabilsek de admin, admin satmıyor. Admin motor şey satıyor. Ama güzel şeyler satıyor da. Araba da satsın istiyorum. Tamam arkadaşlar. Hemen tatile gideceğim. Arkadaşlar görüşürüz yani. Tatilde de videolar çekelim. Tatil yerimizi gösteririm size. Bulabildiyseniz söyleyin arkadaşlar. Hemen. Görüşürüz arkadaşlar.